Evet, reklamlara gitmeden evvel Pınar Yılmaz'la konuşuyorduk. yirmi dört Ağustos'tan beri kayıptı. Nihayet ben sağlıklıyım, iyiyim dedi. Gitti, e, emniyete bilgi verdi kendisiyle ilgili ve şimdi de telefon attığımızda. Pınar, biz seni dinliyoruz, e, seni anlıyoruz. Üstelik de e, annen baban için de bu çok önemli ve büyük bir ders oldu. Senin e, gidişin, kendini sahipsiz hissedişin, eve her dönüşümde beni tekrar çocuk var diye oraya gönderiyorlardı ama orada da çok acı çekiyordum, çok e, psikolojik şiddet görüyordum diyorsun. E, Şimdi bir nefes almışsındır, bir kendine gelmişsindir, rahatlamışsındır diye düşünüyorum. Anlat bize ne yaşıyordun, ne hissediyordun?
E, Ece abla bir şey soracağım.
Tabii.
Az önce siz reklam olmadan önce dediniz ki çocuğunu markete bırakıp bir saat iki saat gelmiyor dediniz. Ben çocuğumu eve bırakmıyorum, yeri geliyor.
Biz
Markete nasıl bırakıp gideceğim güveni?
şimdi bunu ben söylemedim, e, o, onu düzelteyim.
Evet.
Karşı tarafın, yani senin eşinin ailesi ve e, oradaki tanıdıkları bizim muhabir arkadaşımız Esra'ya böyle bir şey söylemişler.
Hayır abla, ben çocuğumu bırakıp da markete gitmiyorum. Gitmem de.
Hı. Evet, tabii.
Ben çocuğumla giderim, çocuğumla gelirim eve.
Evet. Evet, şimdi tabii o taraf da e, bir takım iddialarda bulunacaktır seninle ilgili olarak.
Kendilerine haklı çıkarmak için her şeyi yapıyorlar şu an.
Evet. Peki sen kendin ne yaşadığını bize söyle, anlat. Ee, seni e, seni ne veya hangi olaylar bu noktaya getirdi? Üç buçuk yaşında çocuğunu e, o evde bırakıp gidecek kadar, uzaklaşacak kadar e, seni sıkışmışlık hissi sana, sana yaşatan olayları bize anlat. Biz onu dinleyelim senden.
Ama ailesinin baskısı, kendi baskısı artık beni bu duruma getirdi.
Peki e, sen en son bana dedin ki sonra çok e, haklı olarak çok kötü oldun. Ee, annemle babamla konuşturtmuyordu beni dedin. Annenle babanla niye konuşturtmuyor?
Evet, benim ailem arasın. Bana diyordu ki neden arıyor? Neden sürekli arıyor seni? Neden konuşuyorsun? Ölen mi var, kalan mı var diyordu bana. Benim ailem beni arayabilir.
Peki senin, sen niye annenle babanla konuşmayacakmışsın? Ne olurmuş annenle babanla konuşursa?
İşte kendi de ailesini babasını bırakıp ayrı eve çıkamıyordu.
Tamam. Senin annenle babanla konuşmak niye problem oluyor? Senin konuşman niye problem oluyor annenle?
Ben de bilmiyorum işte. Onu ben de anlayamadım.
Yani senin onların sana yaşattıklarını anlatırsın falan diye mi e, çekiniyorlardı, korkuyorlardı?
Zaten artık benim babamın evine gelmeye onun yüzü yoktu. En son gelişinde bana yolda dedi ki ben dedi gidemem dedi oraya dedi. Bana dedi bir şey derler.
Ne derler?
Ne derler? Dedim korkma dedim. Onlar dedim benim anam babam dedim.
Ha, neden yüzü yoktu?
Ara...
Neden yüzü yoktu anne?
Neden derler? En son geldiklerinde bana bayağı bir ağır laflar kullanmıştı kendisi. Ben de bunu anneme söylemiştim.
Hmm.
Kötü sözler söylemişti. Ben de dedim ki artık dedim aileme söyledim ben dedim senin bu laflarını.
Hı.
O yüzden gelmeye yüzü yoktu zaten.
Peki Pınar, benim içimi çok acıtan bir detay verdi annem babam burada. Ben hakikaten orada mahvoldum.
Evet abla, dinliyorum.
Yani hani senin hiç e, taksiye binmene, başka e, araçlara binmene izin vermeyip ondan sonra yanına da beş kuruş para koymayıp seni ta yedi nokta üç kilometrelik bir, e, kilometrelik bir yoldan bahsettiler. Yani kocanın evinden çıkıp annenle babanın evine giden yol e, arkada da görünüyor. E, insan adımıyla bir saat otuz üç dakikalık bir yol. Tabanların mahvolmuş vaziyette gitmişsin annen babana. Bu tarz eziyetler mi ediyorlardı sana?
Ya abla ben sana şöyle diyeyim, o bana para veren bir insan değildi.
Hı.
Babasından para alırdım. Para bitti. O bitti. Yetiştiremiyorum. E dedim oğlum bana para vermiyor. Benim ihtiyacım olduğu zaman ben sürekli ailemden para alamam. Zaten benim ailem bana para veren bir insandır.
Hı.
Babam derdi bana, kızım al, Ramazan'ın belki parası yok. Harcamazdım o parayı.
Sonra artık sana hiçbir şekilde para da vermemeye başladı.
Aynen.
Ah.
Aynen öyle.
Ve sen de peki başka o evde yaşadığın, e, hani dedin ya çocuğumla ilgili de beni tehdit etti, kendimle ilgili de, yaşamımla ilgili, hayatımla ilgili.
Evet. Ben boşanmak istiyorum dedim.
Ha.
Bana her seferinde seni de öldürürüm, çocuğu da öldürürüm, kendim de ölürüm. Ölene kadar dedi beni çekeceksin dedi. Bu evde yaşayacaksın dedi. Sana da zulüm yaşatacağım.
Ne al, ne, ne, niye çektirmek istiyor sana?
Çekeceksin diyor.
Ne alıp veremediği var seninle? Derdi nedir?
Derdi nedir? Kız kardeşi boşandı, babasının evine gitti. Ben de boşanıp babamın evine geleceğim. Buna bir, bunları kötü bilecekler. Bunun korkusu oydu.
El alem ne der?
Evet. El alem ne der korkusuydu. Peki şu an el alem ne diyor bize? Bunu kendi bilmiyor ama.
Evet, evet işte bu, bu çok sık.
Bana hiçbir şey demezler.
Ha, söyleyin siz.
Bana hiçbir şey demezler. Onların bakması lazım. Ben aradım, aradım. Hiç telefonuma bakmadılar. Benim kızım onların evden çıkıyor.
Hiç bakmadılar.
Aradım. İlişkiyi kestiler benimle.
Hı hı. Yani bir lafımız karşı karşıya gelmedi.
Hiçbir kavgama, hiçbir şeyimiz de yok.
Dört buçuk sene evli hiçbir şeyimiz yok.
Ece abla,
Efendim Pınar?
bir şey diyeceğim. Bir de bu tartı, her tartışmada kardeşi bunu diyordu bana. Senin aileni de yakarım, her şeyi yakarım diyordu. Bu laf ne demek oluyor?
Yaksın mı?
Biz boşanırsak niye böyle bir şey oluyor?
Kim diyormuş onu?
Bu herkeste mi var?
Bunların hepsi suç. Bunların hepsi suç. Zaten şu anda bu aynı zamanda suç duyurusu. Ee, yani
Beni öldürmekle tehdit ediyor ve ben bunu polise gidip söylemedim.
bence söylemelisin.
Evet.
Zaten şu anda bu yayın aracılığıyla bütün emniyet güçleri bunu duyuyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da duyuyordur.
Evet.
Bunlar aynı zamanda suç duyurusu yerine de geçiyor elbette.
Ee, ben hakikaten buna hiç katlanamıyorum zaten, bu tarz böyle ya benimsin ya toprağın gibi e, e, pespayeliklere, bu
Art, artık beni bu duruma getiren zaten onlar ve ailesi oldu. Hiç kimse değil.
bu ilkelliklere. Evet, haklısın. Ee, iddiaların az önce dediğim gibi karşı taraf da elbette bir takım iddialarda bulunacaktır. Bulunuyor da, az önce söylediğin o market olayı gibi, bu da çocuğu bırakıp üç saat markete, markete bırakıp gidiyordu diye.
Evet, ben çocuğumu anneme gelirdim. Ben kız kardeşime çocuğumu bırakıp markete gidemezdim.
Ece Hanım.
Kapının önüne çıkamazdım.
Yani bu tek gitmezdi ki hiçbir yere.
Şimdi
Her gittiği yerde görümcesiyle beraber
Şimdi aynı zamanda bir
Her gittiğim yere ben çocuğumu
giderdi.
şiddet de, bak her gittiğim yere götürdüğünü söylediğin çocuğundan seni ayırmak.
götüren bir insanım.
Bu da bir şiddet ve bu da bir suç bu arada.
Evet, evet. Bir beni iki haftadır ben çocuğumu görmüyorum.
Ay yavrum.
Biz de görmüyoruz.
Ee, peki bu arada çocuğunla ilgili herhangi bir suç duyurusunda bulundun mu?
Bu evden çıkarsan diyor.
Çocuğunu sana göstermemeleriyle ilgili olarak. Biz...
Evet, çocuğumu dedi göremez. Ben o evden çıkarken annesi ve kız kardeşi vardı. Eve gelirse dedi bu çocuğu dedi almaya vermiyorsun dedi. Çocuğu öldür ama dedi benim çocuğumu alamaz dedi. Eve dedi bu, bunu almayacaksınız.
Sen bununla ilgili suç duyurusunda bulundun mu Pınar?
Hayır, hiçbir şey demedim. Ben bunlardan ailemin de haberi yok. Ben o kadar...
Şimdi, şimdi ilk iş yapılması gerekeni söyleyeyim. Bir kere bununla ilgili bir suç duyurusunda bulunman gerekiyor.
Evet, ben o insana güvenip ben o çocuğumu nasıl bırakacağım?
Ailece bulunmanız gerekiyor. Ee, şimdi Pınar, ben sana şunu söyleyeyim. Bir kere e, hep onu söylüyorum. Babalar kızlarını dinlemedikleri zaman kızlar ilk dinleyene gidiyorlar, onu seviyor zannediyorlar, e, güveniyorlar. Sahiplenilmedikleri zaman gidiyorlar, e, ilk sahipleneni onu seviyor zannediyorlar. E, hakikaten babayla olan ilişkinin niteliği ondan sonraki hayatta bütün ilişkilerin niteliğini belirliyor.
Ece abla.
Onun için ne olur bu saatten sonra asla evine dön, senin çocuğun var falan filan
Evet.
Kesinlikle.
böyle şeyler demeyin. Çünkü geldiğimiz nokta burası.
Aynen.
Şimdi o, ama bu saatten sonra Pınar sen de annenin babanın yüzündeki pişmanlığı görüyorum. Çok net okuyorum o pişmanlığı.
Evet.
Gel iş birlikte hareket edin.
Ece abla benim bir parmağım kanasın, babam kıyameti koparan bir insandı zaten.
Birlikte suç duyurusunda bulun. Ne canım?
Benim parmağım kanadığı zaman babam kıyameti koparan insandı.
Evet, şimdi zaten bütün o şeyi yaşıyorlar. Ee, seni en son hani o perişan halde gitmişsin eve, çocuğun var sen dön demişler ya, onun bütün pişmanlığını burada yaşıyorlar.
Evet.
Ben görüyorum, gözlerinden de okuyorum. Şimdi siz ailecek bir suç duyurusunda bulunmalısınız. Yani senin üç buçuk yaşındaki çocuğunu alabilmen için ailece sizin el ele verip bu saatten sonra e, suç duyurusunda bulunmanız lazım. Çünkü söylediklerin çok ciddi iddialar.
Bana bu konuda yardımcı olman gerekiyor Ece abla. Yoksa bana o çocuğu vermez yani.
Tabii ki olacağım. Tabii ki olacağım. Ben sana zaten tabii ki olacağım. Onun için dedim sen sahipsiz asla değilsin. Ee, biz ekip olarak senin arkandayız, buradayız.
Hı hı.
Ben senin arkandayım. Emniyet güçleri içinde dediğim gibi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı işte bütün bunlar bir donedir. Burada konuştuğumuz her şey bir veridir. Onları da söylüyor, söyleyelim.
Evet.
Şimdi zaten hukuki olarak da her türlü destek için ben senin arkandayım. Hiç merak etme. Sen ailenin yanına gel, annenin babanın yanına gel ee, ve birlikte suç duyurusunda.
Ece abla ben şu an ailemin evindeyim. Aileme sürpriz yapayım dedim, ailem evde yok.
Aa. Ya.
Pınar, çok şekersin.
<chuckles> Bize <chuckles> bize intikam
Çok şeker.
Evet, aileme sürpriz yapayım dedim.
aldı.
Ailem evde yok.
<laughs> Çok şeker bu.
Ve ben bugün kardeşimin doğum günü diye eve geliyorum. Kardeşim suratıma baktı.
<laughs> Gerçekten mi? Bugün onun doğum günü mü?
Ayın üçündeydi.
Gerçekten ben öyle sanıyordum. Üç gün önceymiş. Dedim kardeşime sürpriz yapayım dedim bu mutlu gününde.
Allah Allah, bu ama daha büyük sürpriz oldu. Ben sana söyleyeyim. Ben evdeyim, siz evde yoksunuz. Neredesiniz?
Evet.
Buradalar.
<laughs>
<laughs> Çok şeker Pınar.
Ay, Allah razı olsun.
İnşallah hep bundan sonra e, hep yüzün gülsün, ailenin yüzü gülsün. E, sen dediğim gibi sahipsiz değilsin. Ailenle birlikte yarın ilk iş çocukla ilgili oğlunu geri alabilmek için suç duyurusunda bulmak. Biz de senin oğlunu alabilmek için ve senin yanına getirebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İstersen gel yarın burada hep birlikte de seslenelim. Seni de burada ağırlayalım Pınar'cığım. Tekrar hoş geldin yuvana.
Yok artık.